Kral kanaldan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün sizlerle Ben ve de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben ve Ed'in dördüncü bölümü oynuyoruz ve bölüm olarak on üçüncü bölümdeyiz. Şimdi arkadaşlar ben biraz bölüm geçtim. Ondan hemen bitireyim diye oyunu. O yüzden buraya kadar geldim. Buradan devam ediyorum. Burayı bilen var. Razer, lazerli yer. Razer diyecektim lan. Ananı s- atlasana amık malı. Vallahi çok zor. Baksana ya. Her yerimi kesiyor pezevenk. Allahu Ekber. Lan belki böyle gideriz. Maymun Style'yi severim ben. Maymun Style'a. Maymun Style'a da atla işte ya. Atla ya, atla ya, atla. Ya nereye sıçacaklar? <laughs> Nereye sıçacaklar? Tamamdır. Buraları ezberledim ama bir türlü geçemiyorum ya. Boş çıkıyor yani. Dakika bir boş çıkmasından nefret ediyorum. Hadi lan. Ulan biraz hızlı et. Ulan atladın lan. Ulan. Ulan lan. Tam olarak geldim buraya. Hiçbir yerim kopmadı. Hadi nazar değmesin. Allah bozmasın. Yürü. Go go let's go. Ya atla ya atla. Vallahi Allah'ım ya Rabbim delireceğim. Vallahi yemin ederim delireceğim ya. Çocuğum mucuğum vallahi delireceğim ya ben bu oyunda ya. Ya siz ne gıcık insanlarsınız ya. Niye böyle bir oyun yapıyorsunuz ya? Ya tamam buraları yapıyorum ama geçemiyorum bir türlü arkadaşım. Yap olmuyor, ne yapayım ya? Olmuyor, ne yapayım? Üreteyim mi arkadaşım? Arkadaşım üreteyim billah. Ama geldi. Atladın. Vallahi tam deli, delirmelik oyun. Atladın, atladın, atladın. Bir yerim kesildi. Ya. Kıracağım. Vuruyor klavyeyi. Vallahi klavyeyi kıracağım ya. Vallahi klavyeyi kıracağım ya. Ya ne gıcık insanlarsınız siz bu oyunu. Niye yaptınız bu oyunu ya? Ben niye alıyorum bu oyunu? Niye böyle serilerini çekiyorum? Ben de mallık var ya. Ya buraları ezberliyorum ama bir türlü geçemiyorum lanet olası cam bölümü. Buraları geçemiyorum. Burası fail yani oluyor. Burası fail. Devam ediyoruz arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi şuradan ilerleyelim. Evet. Abi lütfen geçeyim şu bölümü ya. Lütfen arkadaş. Ya çok zor oyun. Televizyon açık bu arada, kusura bakmayın. Ses geliyor olabilir. Delireceğim, delireceğim. Daha atlayamıyorum ya. Ya bu oyun beni kalp krizi geçirttirecek ya. Buraları tamam anladım ama yok arkadaş, elinin de sonunda keseceksin ya, keseceksin. Bak am Of. Biz burayı bok geçeriz ya. Bok bok. Geçemiyoruz ki ya. Baksana. Vallahi çok zor ya. Hadi lan. İlerle. İlerledin. Atladın. Ya buraya geçemiyorum işte. Her şey burada oluyor. Baksana. Her yerimi kesecek. Bak kesti bak. Bak kesti. Ya. Ya yürü lan kafayla. Başlarım. Şeyine meyine. Yürü lan kafayla. Ulan kafa bile takıldı ya. Ulan ya. Of. Al işte. Kes kes arkadaşım kes. Umurumda bile değil. Kes kes kes. Tek ayakta da gidem, gide, gidemeyim ki ben buradan ya. Gidemem ya. Yapma. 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 Yapma ya. Ya of delireceğim. Seri oynuyorum seri. Sadece sakince oynuyorum. Tamam. Buraları ezberliyorum ama elinde sonunda lazer geliyor. Seni bir güzelce kesiyor. Öyle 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 gidiyorsun. Bak bak bak. Her yerimi kesecek bak. İlla keseceksin arkadaşım. Niye kesiyorsun? Kesme lazer. Nefret ediyorum şu lazerler gelmesin bana ya. Uğraşamıyorum ben lazerlerden ya. Olmuyor lazer olmuyor. Baksana. Ne kadar hızlı geliyor. Hadi lan. Go. Ben, ben kaçtı yine ya. Oh. Lazerleri geçtik tamam. Bu bölümü geçtik. Şükürler olsun ya Rabbi. Şükürler olsun. Geçtik geçtik geçtik. on beşinci bölümü de oynayalım yoksa kalp krizinden ben gebereceğim. Oynayalım bitirelim on beşi de. Ondan sonra şey yapalım. Videoyu bitireyim. Bu ne? Shadow of the Robot yazıyor. Kusura bakmayın, devam ediyoruz. Evet. Allah çok yanlış yere atladım. Checkpoint ileride. Checkpoint atlayacaktım, atlayamadım. Daha atlayamadım bile ya. Checkpoint. Ne oldu şimdi? Atlayayım mı ben buraya? Yok atlamayacağım. Bir şey mi gelecek? Ne olacak oğlum? Hiçbir şey yok burada. Atlayayım mı ben? Anam. Ne oluyor lan? What the fuck? What the fuck? Oha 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 oha. Yok. Yok ben buraya hayatta geçemem. Yok arkadaş imkansız. Bu ne ya? Ne yapacağım ki ben burada? Kafayı mı açacağım ben burada? Allahu Ekber. Atamadım atamadım atamadım. E'ye bas. Yenile. Yok arkadaş ben buraya nasıl geçeyim? İmkansız. Sen kimsin lan? Ne oldu lan? E, kendini intihar etti. Aa ne oldu? Çık bir daha şimdi. Allahu Ekber. Tamam bir şey olmaz. Sıkıntı yok.
He, atlayamadım bile. Anladım. Şu yukarı çıkıyor bakın. Çıkmıyordu önceden. Şimdi çıkıyor. Ben anladım. Taktiği çözdüm. Tamam. No. Allah. Çok malca atladım valla. Allah. Oğlum beni niye almıyorsun lan? Alsana beni ya. Al beni. Ulan atlasana gıcı. Al beni, al beni, al beni, al. Çikolata, bisküvi, karamel, uyumu fu. Al beni, al. Al ninemi git. Bilmem ne yap. Allah. Ya vurma ya, vurma ya. Ne gıcıksın sen ya. Checkpoint ileride, checkpoint orada. Şurada checkpoint bakın. Kafayı açacağım oradan. Başka çare yok. Al checkpoint. Şimdi buradan başlayacağım. Çok mantıklıyım değil mi arkadaşlar? <laughs> Çok teşekkürler. Çok mantıklıyım. Şu kafa atma yeri nerede? Yok mu kafa atma yeri? He, dur bir saniye, şuraya geçeceğiz. Allahu Ekber. Şuraya atlayacağım. Atladım. E, aha kafa atma yeri orada. Oh, headshot. Attım. Git kendini intihar ettiğini. Git git. Yürü yürü. Gıcık. Gıcık yürü. Allah'ın gerizekası yürüsene. Bak. Baba baba kaçıyor bak. Benden kaçıyor bak. K- bak kafayı gördü ya, zombi kafası korkuyor. Heh, yürü intihar et. Böyle yapınca arkadaşlar bu arada direkt kaçıyor. Siz de öyle yapın. Oynayanlar varsa ya. Allah. Tamam. Oh yeah. Oh yemen. Oh yemen. Vücudun nerede? Ya yenile ya. Zaten checkpoint'ten başlıyoruz buradan. Şimdi hangisi çıkacak? Merak ediyorum. Ha, şu ilerideki çıkıyor yukarı. Kat daha yukarı çıkacağız. Okey, sıkıntı yok. Normal. Allah atladım. Şu ne yapacağım biliyor musunuz? Ops, böyle atlayacağız. Oradan nereye atlayacağım? Buraya mı atlayacağım? Dur atlayamadım lan. Ah, kafam gitti kafa. Allah, ben nereye atlayacağım? He, yine mi sen atlayacağım? Bekliyorum seni. Allahu Ekber. Gel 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 gel. Ha buraya buraya atla atla atla. Bir izin ver atlamama. Allah'ın gıcığı. Tamam, buraları biliyorum. Tamam. Atlıyorsun buradan. Buradan çıkıyorsun. Bekliyorsun onu.
Ya zıplasana ya. Heh. Oh yeah. Ops, atladım, tamam, atladım atladım atladım. Sorun yok. No problem, no problem. İzin ver. Şimdi kafa atma yeri nerede? Ya niye atlamıyorsun ya? Ya çok zor ya. Vallahi delireceğim artık. Şu, niye bu kadar zor yapıyorsunuz bu oyunu? Bari biraz şey yapsaydınız lan, zıplayamam ki oradan. Çok geç. Ama buradan zıplarım. Hangisini atlasam onu atlayacağım, şu diğerine. Ops. Nasıl geçeceğim ben burayı? Ha, buldum. Böyle geç orayı. Şöyle yapın. Allah ekber. Ne oluyor oğlum ya? Bir şey oluyor. Bir şey dönüyor. Ops, atladım sana. Şimdi sana mı atlayacağım? He, kafa atma yeri nerede? Ha, sana atlayacağım. Atlıyorum sana. Atladım. Kafa atma yeri nerede? Kafa, kafa atma yeri. beş dakika sonra videoyu bitireceğim. on beş dakikadan uzun olmayacak bu arada video. Arkadaşlar. Şimdi heh, şuradan daha yatarız. Kafa atma yeri nerede? Kafaya atacağım. Basket atacağım. Headshot kill. Heh, orada. Oradan çok küçük orası, atabilir miyim? Ah, atamadım. Ben nasıl atacağım ki oradan? E'ye bas. Aha, şuradan atarım bak. Abi kaçtı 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 kaçtı. Ne güzel gidiyordu ya. Ya. Ops, buradan daha iyi atılır. <laughs> Ya niye girmiyorsun sen ya? Gıcık. Gıcık. Kafa atlar mı lan buradan? Atlar mı lan? Kafa kafa niye atlayamıyorsun oradan? Kafa, nefret ediyorum senden kafa. Zombi kafası bile gıcık artık. Ta yine oraya kadar gel. Gel yine oraya kadar. Kesme be! Kesme! Gıcık! Nefret ediyorum şu bölüm, vallahi çok gıcık eden bir bölüm bu ya. Bir sonrakine atlayacağım. Ops ops, atladım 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 atladım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Evet. Kafa atacağım bu sefer yine. Ben nereye atlayacağım? Atlayamam ki oraya.
Onu sordum. O gün oğlan
Ops, dur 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 dur. Sakin sakin.
şirketleri daha fazla zarar etmeden
Sakin ol evlat. Sakin ol evlat. Atladın atladın. on iki dakika oldu bu. <laughs> Ya ne desem ya. Gıcık. Ulan gıcık.
Katarlı bir şirket.
Yukarı çıkacağım yine.
Sen onlarla bir görüşme ayarla.
Ya bu kadar zor bir oyun görüldü mü ya hayatta ya? Hayatımda yemin ederim oynadığım en zor oyun ya. Bu kadar zor ya. Oyun görülmedi ya. Vallahi ya. Bir oynasanız delirirsiniz, delirirsiniz ya. Bak işte atlamıyor oradan. Ha buradan atlama, atlanıyormuş lan zaten. Atla. İn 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 in. Dur. Atladın. Ya bak bu geliyor, bak bu geliyor. Bu şenomatik geliyor.
Hemen eve gidin dedi ya ondan.
Ah kafa.
Biz de biraz yaramazlık yapmış olduk.
Ops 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 ops. Sana atlayacağım. Atlayamam sana herhalde.
Değil mi?
Çok riskli bir hareket yapıyorum, atladım.
Ama sonra yine gelip
Hadi lan. Ulan inşallah atarsın lan. Ya abi niye atamıyorsun ya? Girmiyor şu kafaya.
Nisa'ya verebilir
Videoyu bitireceğim biraz şimdi. Oo gitti oraya. Of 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 of.
Geç kalmayalım.
Delireceğim ya. Küçük delik vardı bir tane, oradan mı atsam? Ulan şu küçükten atayım lan bari.
Maalesef hesap müsait. Bir daha dener misin?
Ya gir artık be ya. Ne gıcıksın ya. Ya şuradan atarım inşallah. Koskocaman deli atamıyorum anasını satayım.
Şunu deneyelim o zaman.
Oh çok şükür, çok şükür. Gittik. Ha intihar etsen. Oh alıştım ben artık bunu. Şuna heh bastın.
Bu da olmadı.
Çık. Yenile kendine. Zaten bu çıkıyor. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzu burada bitirelim. on beş dakika oluyor çünkü. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Ben buradan devam edelim. Bitirin bu bölümü. Diğer bölümü de çekeyim. Hepinizi seviyorum. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın ve abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Dur bari. Dur biraz. Allahu Ekber. Ne çarptı lan öyle. Ben devam ederim bu arada arkadaşlar.
Rezil olduk.
Videoyu bitirince. Şimdi görüşmek üzere.
E, otomatik ödemelere ne oldu?
Bay bay. Dur şuradan gideceğim. Ha, anladım, tamam. Buraya atladım. Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın ve hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Bay bay.
Bakıyoruz ne demek? Telefonda konuşma.